Oğlumun ayakkabısını ne zamandır yıkayayım yıkayayım diyordum ama kaloriferler yanmadığı için yıkayamıyordum. Çünkü çabuk kurumuyor. Kokuyor. Şimdi kaloriferler yanmaya başladı. Gündüz yakmıyorlar. Akşamları işte saat 7 gibi başlıyor yanmaya. Az önce başladı, dedim tamam. Hazır kalorifer yanıyorken hemen yıkayayım, çıkartayım. Güzelce kurusun sabaha kadar. Çok az deterjan ekledim. Bir yemek kaşığı deterjan ve yarım çay bardağı da çamaşır suyu. Köpükler o yüzden çamaşır suyu ve sıvı deterjan veya toz deterjan karıştığı zaman bu kadar çok köpük oluyor. Sudan çok köpük var şu anda ve çantanın içine aslında koymuştum. Fermuarını da çekmiştim, kapatmıştım. Ayakkabılar öyle çok sağa sola çarpıp da ses çıkartmasın diye nasıl olduysa dönerken dönerken o fermuar açılmış, ayakkabılar şu an dışarıda. Yani o çantayı da boşu boşuna yıkamış oldum. Aslında bu videoyu çekmeyecektim. Böyle bir video çekmek gibi niyetim yoktu. Ama köpükleri görünce o kadar güzel köpükler ki benim gibi köpük izlemeyi sevenler vardır diye şöyle kısacık bir bölüm alayım dedim. Ayakkabılar çok yıpranmasın diye, leke falan olmuyor zaten. Çok yıpranmaması için kısa program seçtim. 35 dakika 40 derece. Siz siz olun, böyle fermuarlı bir şeye koyacaksanız yıkarken muhakkak ki onu da bir iple birbirine bağlayın fermuarlarını ki açılmasın. Neyse ki sıkma anında öyle sağa sola çarpmıyor. Ses çıkartmıyor. Aslında silerek temizlense çok güzel olurdu. Ama üzeri file olduğu için sildikçe o kirler içeriye doğru kaçıyor sanki. Tam temizlenmiyor. Defalarca denedim. Çok ıslak bezle silmek lazım. Yıkar gibi. O zaman da hiç zahmet etmeye değmez. At makineye yıkansın. O kadar uğraşacağıma. Şöyle nemli bir bezle silince çıkacak gibi bir şey olsa deri olmadığı için çıkmıyor. Mecburen makinede yıkanıyor.
Aslında canlı yayın açacaktım. Canlı yayında gösterecektim bu şekilde. Sonra dedim ki saate baktım. Herkes şu anda yemek telaşındadır. Kimse telefon elinde veya bilgisayar başında değildir. Onun için vazgeçtim. Yumuşatıcı eklemek istemedim. Çünkü radyatörün üzerinde kurutacağım. Şu anda saat 7. Gece yatana kadar o yumuşatıcının kokusu buram buram bütün eve dolar, rahatsız eder diye. Bu arada canlı yayın da açtım arada. Bir denemek istedim. Fakat telefonumun flaşı çalışmadı. Çok karanlık çıktı. Hemen kapattım. Hatta arada ilk açtığımda kendimi çekti. Beni çekti. Hemen yere indirdim. Dedim bu rezil halimi kimse görmesin. Neyse. Bu kadar yeter sanırım. Durulana dursun. Ben de veda edeyim size. Evinizden çamaşır, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.